Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Evet arkadaşlar. Şimdi korku oyunu yazacağım, değil mi? Arkadaşlar, bugün yanımda Allah. Şimdi ben burada ne diyeceğim? Bir şey dedim direkt Sahlen. Sahlen başlıyorum. Ben bu oyunu bilmiyorum bu arada. <laughs> Şey, şimdi ne diyoruz?
Şimdi normal
Ace Praç diyeceğim.
Kolay yap. Hatta Granny evde değil ya. Gez işte. Quality demek.
Hike.
Love. Alçak demek.
Yemin et. Halloween.
Aa evet.
Halloween.
Yılbaşı Ay, yılbaşı diyorum ya.
O Yılbaşı. Ay ben korkuyorum ya.
Granny yok ki şu an.
Granny ne zaman var? Ya izleme izleme, ben hiçbir şey anlamıyorum. Benim İngilizcem sıfır. <laughs> Ya senin keşfet bozulmuş ya. Allah Sahlen. Sahlen hani yoktu? Sahlen. Ben burada
Bumbum tam tam tam, vai mexe o bumbum tam tam, vem desce o bumbum tam tam tam, vai mexe o bumbum tam tam, vem desce.
ne yapıyorum?
Yok Granny ya.
Ben yürüyorum. Bunu ne yapacağım? Bu bana biraz korkunç bakıyor.
Bir şey Şu vazoyu yere at, Granny gelecek mi?
Allah ben.
Niye kırılmadı?
Sahlen korkuyorum. Ay yatağın altına saklandım.
Peki bu bana Granny geliyor gibi bir şeyler diyor mu?
Yok burada şu an.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Aa, çekmece varmış lan. Oo, burada ne yazıyor? Leave is... Bak dur açayım bak. Leave this house.
Bu evden ayrıl demek.
Evden...
Leave this house.
Peki bu ne? Bu beni Aa, kapıyı açma. Ya sahnen ben korkuyorum.
Yok ki, neyden korkuyorsun?
Ay ben yapmayacağım. Ben yapamam. Altıma ederim ben. Ben yapmayacağım. Ay, çok korkuyorum. Allah. Ay ben yapamam. Sen oynasana biraz. Bence sen biraz oynasana. Allah, biri geliyor. Ses duydum.
Kimse yok ki.
Emin misin? Ay o ne? Aman Allah'ım.
Buraya nasıl ulaşacağım? Bütün tabloları düşürerek geçme.
Ay güzel korkutuyorsun beni.
Şey mi geçti? Sen neyinden korkuyorsun? Aa fare! Hadi dost olalım. Benim hiç arkadaşım yok. Kalbim duruyordu.
<laughs> Olsun.
Kalbimde bir ağrıma hissettim. Farecik, ben seninle arkadaş olacaktım.
Odaya girsene git. Hayır, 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 hayır. <laughs> Ne yapıyorsun sen de?
Nereye gidiyor bu psikopat?
Oğlum o nasıl yürüyüş lan?
Ben de gelmek istiyorum.
<laughs> Git şuradan. Ay.
Allah'tan kork.
Arkasını döndü ama sen.
Ne biçim yürüyor bu ya? Ben bir kayınbabam yemek götürüp geleyim.
Ay. Korkuyorum.
Kusuyor bu benim üstüme. Ben de sana kusacağım.
What?
Psikopat iskelet. İskelet ya.
İskelet neden alkol içmiş gibi?
Biraz sarhoş arkadaş. Ne biçim yürüyor ya?
En baştaki korku çok kötüydü ama.
Hocanın aranıza alın dediği çocuk. Granny yok burada. Sadece bu iskeletle yaşamak çok sıkıcı.
Granny yalnız iskelet Halloween modundaysa yani.
Bu iskelet beni dövecek.
<laughs> Nasıl kusuş lan? Allah bismillah. Bu sana biraz fazla mı yakınlaştı?
Bana bak korkuyorum. Git buradan. Ay bu kadının banyosu ne biçim ya? Bu kadın hiç tuvaletini yapmıyor mu?
Aa, bu ne? Aa, atacaksın onu yere.
Parça kağıt verdi. Niye yere atayım? Seni de yere atabiliriz. Aa dolap açık. Şuraya saklamak için kullanıyoruz. Ama Granny yok.
Granny yok. Ay Granny sana gelecek.
Burası zaten... Aa bir tane daha. Granny...
Birleştireceksin onlarla.
Ama hepsini buraya atalım o zaman.
Allah.
Hepsi yerde kalsın.
<laughs> Benim olaylarım. <laughs> Benim olaylarım.
Aa burada Granny teyzemizin odası.
O nasıl poster lan?
Bu benim resmim.
Niye sen onun kardeşi misin lan?
Aa burada bir şey var.
Aa. Niye? Allah.
Bir şey açtım.
Ne becer? Hayır. Oh.
Aa, yine bana kustu pislik.
<laughs> En baştaki anımız çok korkunçtu ama. En başta çok korktum.
Bir dakika, burada jumpscare yiyeceğiz.
Jumpscare ne demek? Ha. Benim cahillik seviyesi kimse yoktur yemin ederim.
Korkuyorum. Aa ben.
Allah. Hayır o sen. Lan. Aa, Granny uyandı. Şimdi korkuyorum.
Aa, öldüm sanırım.
Lan ne yaptın? Öldüm sanırım.
Granny olmadan bile ölebiliyormuşum ya.
Oradan niye aşağı? Oradan neden aşağı atladın onu merak ediyorum. İkinci güne geçmişti salak. Doğru yapmışsın sen. Aynen doğru yapmışsın. İkinci gündeyiz. <laughs> Ben seni izleyeyim. Ben çok korkuyorum.
Ne doğrusu düştüm ya.
Ha, yeniden başlıyorsun. Ay. Yeniden başlıyoruz. Bu sefer şeyi açacaksın. Kapıyı aç.
Biliyorum.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Oraya girmiyorsun.
Burada bir şey yok değil mi? Şu dolapta değil.
Hayır oralarda değil ya.
Şurada
Jumpscare yiyeceğiz şimdi. Şu an yok. Jumpscare yiyeceğiz. Sakin ol. Allah. Değil değil mi? Biz burada altımıza alacağız. Sen orada bir şeyler izliyorsun.
Aynı anda iki iş yapmayı çok seviyorum. Aa hala bunlar burada.
Oha. İkinci gündesin çünkü.
Aa burada bir batarya var. Aa bunu arabayla kaçmak için kullanacağız.
Oha ne kadar mantıklı düşüncelerin var senin.
Bunun içine.
Keşke zıplama olsa.
Zıplayamayınca insan kendini streste hissediyor. <laughs> Bu kadar korkmamamız gerekiyor diye.
<laughs> Devrim geçirdim az önce gördün mü?
Şimdi ya biraz hızlı yürü.
<laughs> Bir de oyuna emir veriyorum. <laughs> Ben böyle oldum.
Aa şurasını açalım. Aa bir şey daha buldum.
Bataryayla onu birleştiriyorsun herhalde.
Bu ne?
Elinde şarj aleti var.
Ne diyor oğlum?
Allah. Parladı sahne.
Bunu da koyalım. Dursunlar onlar orada.
Şimdi jumpscare yiyeceğiz.
Perfect. İşte
Ay korkuyorum lan. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Bu ne? Bu ne? Sakın bana sesleri mi açtın?
<laughs> boş ver, çok önemli değil. Aa boks torbası.
Bu tarafta havuç var. Bu tarafta boks torbası.
Aa bu nereye düştü?
Allah.
Ay bu fare yine geldi.
Arkadaş olmak istiyorsan.
E bu düştü. Ne oldu buna şimdi?
Ay, bir şey olacak Allah. Oha.
Götürelim fareyi ezelim bunu.
Lan.
Aa fare beni yedi.
Fare seni nasıl yiyebilir?
Az önce yedi.
Neyse ölmedi.
Bu manyağın evindeki her şey böyle. Burası neresi? Depresyon odası.
<laughs> Aç o kapıyı. Şimdi bir şey olacak zaten ben korkuyorum. I need a hammer.
Çekiç lazım.
Hammer. Çok güzel hammer.
Bu ne?
You ball.
Boş kutu. Boş kase. Aa karga.
Bu ne? Bu karga sana birazdan çakacak ama. Lan ne yapıyorsun?
Aa <laughs> nereden bildin?
Onu almayacaktın.
Bu ne?
<laughs> Hayır bir daha elleme sakın.
Bak karganın önüne bir şey koyup onu oradan almamız lazım. Aa bu da burada.
Bunu alamıyorsun.
Hello.
O sana bakıyor.
Çok rahatsız edicisin.
O sana bakıyor yalnız.
Aa burada bir şey var. Bu da bana vursun.
O sana bakıyor bu arada biliyorsun değil mi?
Görebiliyorum. Şimdi biraz Bodrum'a inelim.
Hayır hayır.
Aa burası gizli oda. Gizli oda.
Ben eğileceksin orada. Bak. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Hazır ol.
Oy.
Depresyon odası 2. Aa yok.
Oradan nasıl atlayacağım bu arada? Ha, açtım.
Ben nasıl uçacağım?
Oha.
Lan buradan çıkarsak kaçıyoruz.
Oha. Oradan nasıl çıkacaksın?
<laughs> O bilmiyor işte.
Şimdi bence bir şey alacaksın. Kargayı alacaksın. Kargaya tutunarak uçacaksın.
Yo. Neyse belki öyledir. Burası böyle mi?
Belki. Emin misin?
Burada ne var?
Bekle sandalyenin yanına çekeceğim. Oh ya.
Ne diyor oğlum? Burası neresi?
Buraya uçak.
Ben aynı yere mi geldim? Bana mı değil?
<laughs> Yok depresyon odası 2, 3 burası.
Burada da bir şey yok.
Birazdan bir şey olacak ben de.
Çok boş yerler.
Normal insan gibi yürü artık. Orada kapıyı açsana. Allah.
Açılmıyor.
Bak o kuru kafa sana bakıyor. Aa, oraya aç. Çekiç.
Çekiç lazım değil mi bunun için? Bodrum'a da indim. Nereye gitmemi istiyor bu oyun ya?
Zaten arkana bak. Arkandaki eşyalar.
Bu ne? Ne diyor? Ben bunun önünden geçmem bir daha.
Oha, kanlı yer.
Kanlı yer.
Kanlı yer var orada. Kör.
Öf, gidecek hiçbir yer yok. Şu boks torbasıydı işte.
Baksana burası. Bak bak. O ne? Vazo var orada.
Ne?
Allah. Giriş yapma.
Granny çok estetik bir babaanne.
<laughs> Aşağı indim.
Onun için evinde her zaman böyle şeyler bulabilirsin.
Allah bismillah. Çok korkuyorum. Eğileceksin oraya.
Aa, burası nere? Bunun içinde çekiç yok.
Oha, her şey içinde bir şey lazım ya.
Ne yapsınlar? Beleş kaçış mı yapsınlar senin için?
<laughs> Of of of. Bence bak burada biraz.
Aa, kurtuldu.
Yalnız girmeyeceğiz.
<laughs> Tam dışarı çıktım sandım. Hazır ol.
Allah. Hayır. Hazır değilim.
Aa, şunları parçalarını ben iki tane buldum.
Bu ne?
Aa bak, bu da benzin parçası. Ay ben buraya nasıl geri geleceğim?
Eğilerek.
Bu da kilitli anahtar.
K lazım. Her şey içinde bir şey lazım. Bekle. Ben hazır değilim.
Burasını açabiliyor muyuz? Aa, açabiliyoruz.
Ne yapıyorsun? Aa. Sahnenin üstünde zekasını kullandı. Neden artık?
Ya bir ara korku oyunları oynuyordum.
Neden 9. paragrafta çözdüğü belli oldu.
Ne diyor oğlum? Birisi buradan kaçmaya çalışmış ama bizim gibi yetenekli olmadığı için gebermiş. Ve yakında biz de gebereceğiz.
Uy, ablamız havale. Ablamız havale. Aa, çıkışa geldim. Allah.
Ay.
O nasıl bir ses?
Ay.
Ay o. Aa.
Oha, Granny'nin yemek yaptığı yer burasıymış.
Çıkışa geldim. Hayır.
Hani demin bu kadın beni nasıl zehirliyor?
Fare orada. Fare.
Aa, fareyi bunun içine atacağım.
Fare evet. Oha. Kara hindiba yaptı.
Buraya attım. Farenin ruhu gel. Çok acıdım fareye.
<laughs> Fare Azrail gibi gitti lan.
Çok acıdım şu an fareye.
Acıma.
Bu kadının evi ne biçim ya? Her yere kırmızı boya sürmüş bilerek.
Kırmızı boya.
Aa, ruhu beni öldürüyor bu farenin.
Şaka mı yaptın?
Kuyunun ucunda bir şey var.
Kuyunun ucuna eğilerek girmeyi dene.
Aynen öyle.
Ne kadar mantıklı.
Aa, buraya bir şey koyup seni öldürüyor.
<laughs> Zor. Aa, ne yaptın lan sen onu gerçekten yapman lazım.
Oo. Fareye oraya koyacaktım.
Aa, aa.
Kutuya giriyorum.
Kutuya nasıl girebiliyorsun buraya mı? Hayır. Tamam.
Oha, burada kilitli.
Her şey kilitlidir ha.
Buradan göremiyoruz.
Bir anahtar var. Allah farenin. Hayır hayır hayır.
Burada öyle. Aa, burası açık. Baktığımız yer.
Aa, ne diyor oğlum?
Ha bak. Aynı renk.
Bir dakika.
Bir dakika, eğer burada bir şey yoksa oradan devam edeceğim.
Allah Allah.
Bu kadının evi ne kadar büyük. Burada Granny'li kaçmayı başaranlar var mı? Kilitli bura.
Allah korkuyorum. Aşağı inme. Bekle. Bekle.
Geçiyorum.
Bak işte.
Ölmedim değil mi? Ölmedim değil mi? Şimdi buradan çıkalım.
Sakin ol.
E, ne oldu şimdi?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ha.
Ne anlamadım hiçbir şey.
Ne diyor oğlum? Hiçbir şey bulamadım.
Evet.
Of, benim çok talihsizim senin yüzünden.
Ben ne yaptım?
Bir dakika, evin içinde arayacağım ya bodruma falan. Ya ben seni indirdim.
Ha, o kapıyı açamıyorsun yine.
Üf, 10 kez aynı kapılara girip duruyorum. Şimdi evin içinde arama yapacağım.
Bak bence o kargaya bir şey, kargaya kuru kafayı vereceğim.
Ne diyor oğlum?
<laughs>
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Oo, onu vereceksin kargaya.
Bu batarya.
Bu pil.
Bunlar araba için ya.
Arabayı nereden bulacağız? Biz fakiriz.
Araba ta nerede? Her yer için anahtar lazım.
Allah. O kuru kafa beni korkutuyor yalnız ya. O kuru kafa beni biraz fazla korkutuyor.
Burada benim elbisem var değil mi?
Hayır.
Aa.
Altıma ediyorum. Hayır sahnen yapma.
Büyücü yengem, bu benim büyücü yengem.
<laughs> Hala.
Bunlar ne ya? Bu kadın çok psikopat.
Bu kadın.
Yanına gitsem beni döver mi?
Dur, lan kadın neresinde söylüyorsun?
O benim yengem. Sen benim yengeme mi küfür ediyorsun? Çok güzel bir kadındır kendisi.
<laughs> Hayır, hayır.
Aa, ben az önce de buraya geldim.
Hayır, sakın oraya girme. Girme. Oğlum.
Gözümü kapatıyorum. Kızım durma bana ya.
Oh, çok şükür yarabbim.
Tiksindim senden.
<laughs> Sahnen.
Buradan kırılmıştı.
Oh, çok şükür yarabbim.
Ya bu ruh niye mis gibi geziyor? Ben niye gezemiyorum? Buraya bir şey getirmemiz lazım. Tahta parçası gibi.
Yemin et.
Ya her şey için de çekiç lazım. İnşallah burada çekiç var. Yok. Hiçbir şey.
Acaba oraya saklanınca ne oluyor?
Bu kapı açılmıyor mu?
Arkana bakma.
Ha, buradan açılıyor. Aa, buraya da bir şey lazım. Özel anahtar. Oo.
Arkana bakma demiştim ben.
E ben bunu düşürüyorum. Niye bu geri kalkıyor?
Oradan aşağı atlasın.
Aşağı atlayınca yine o yere geçiyor.
Fare var yine.
La. Öf, hiçbir şeye ulaşamadı.
Evet öyle dedim. Oha.
Ya başlarım farene arda arda iki kere.
Hayır, o fare değil. O boks torbası.
Boks torbası. Aa, boks torbasını buradan aşağı atacağım.
Aa, kargayı gördün mü? Karga uçtu.
Düşme lütfen.
Düş düş. Oha. Evet, böyle uçtuk.
Çok sıkıcı bir oyun. Hiçbir şey bilmiyorum. Gameplay falan yok mu?
Evet arkadaşlar. Evet. Bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri
<laughs> 3 nokta.
nokta nokta seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ya of, ama ben oyundan hiçbir şey anlamadım. Bu tarafta havuç var.